Gençler, 3 yıldır çalıştığım havalimanından ilk kez uçuyorum. Bir de ilk kez biz neyi unuttuk? <laughs> Harç pulu.
Nasıl yani?
Harç pulu almamız lazım. <laughs> Niye nasılım ama? <laughs> İlk kez yurt dışına çıkacağım da harç pulu almamız lazım tabii. Bir ara 1500 TL'ye çıktı diyorlardı. İnşallah çıkmamıştır da.
Nasıl ilk kez çıkacaksın aşkım?
İran sayılmaz.
Elimden.
İyi kart geçiyor. 500 TL yapmışlar. Neyse ben şimdi biletler, pasaportlar böyle. Birazdan şimdi hava tarafına geçeceğiz. Kara tarafındayız. İşte buradan pasaport kontrolden geçeceğiz de tabii çalışan kıyağı yaparak kendime fast track <laughs> ayarladım. Fast track'ten geçeceğiz. Yani şimdi biraz da havalimanını tanıtmak istiyorum. O yüzden de biraz girdim kayda. Tamam, onları bir tut elinde. Ağzıma soktum ya. Şimdi bakalım. Nasıl bir duygu? Sen de mi ilk kez yurt dışına çıkıyorsun?
Aşkım sen ilk kez çıkmıyorsun.
Tamam, İran sayılmaz.
Sınırı yürüyerek geçmişsin, hala gelmiş diyorsun ki çıkmadım.
<laughs> Tamam. Bak, İran sayılmaz. İran. Sen cidden ilk kez mi çıkıyorsun sen?
Evet.
Ha, Aybike ilk kez çıkıyormuş. Bir ilk kez çıkan Aybike'nin yurt dışı serüveni.
Yalnız benden daha çok onun heyecanlı olması.
Ben heyecanlı değilim.
Yemek yemedi bak. Heyecandan yemek yemedi.
Bak benim sağlık problemlerim var.
Ağzına bir şey sürmedi.
Ve korkuyorum. Uçaktan korkmuyorum bak. Sağlık problemlerimden korkuyorum.
Aynen. Aynen aşkım.
Neyse şu klasik havalimanı pozumuzu verelim de gel. Öyle devam edelim. Pasaporttan geçerken çekmek yasak. Ama ses kaydı almaya çalışacağım. Pasaport kontrolden geçtik. Check-in yaptı. Önce check-in yaptırdık. Sonra pasaport kontrolden geçtik. Çalışan kıyamı kullanarak fast track'ten geçtik. O yüzden çok beklemedik. Biraz da kıyak olsun yani. <laughs> Bu kıya sebeple yok, bu kıya sebeple ben de havalimanında başlamaya karar verdim çekime.
Hak ettim.
Ki havalimanında gösterebileyim. Yani 2000-3000 kişi izlese de ufaktan bir reklam sonuçta. Şimdi şuradan bizim uçağın hangi gate'de olduğuna bakamayacağız şu an gerçi ama çok erken. Bakalım hemen. Daha o saatler gelmemiş bile.
650.
Okey. Şimdi burası hava tarafı. Artık pasaportu geçtik. Damgamızı vurdular. Artık Türkiye'de değiliz. <laughs> Normalde çalışırken Türkiye'deydim de şu anda değil.
Uf, en tatlısı ne biliyor musun? <laughs> Aşkım. Şu an Duty Free'ye girip bir şeyler alabilirim. Çalışıyorken alamıyorsun. Evet, soran arkadaşlar. Her geldiğinde, her beni gördüğünde soran arkadaşlar. Çalışan adam buradan alışveriş yapamıyor. Bilet lazım, pasaport lazım. Bilginiz olsun. Bakalım mı, gezelim biraz? Diyor.
Daha ne diyor?
Arap kokusu. Ne diyor? Bak bu güzel, 43 euro. He?
Madem soktum.
Dior mu alacaksın?
Gidiyor, diyorunu alırım.
Ben sana alırım Dior. Gel. <laughs> Uzaklaştırayım. <laughs> Gel gel. Çok çok parfüm kokuyor ama.
Sen şunlar çok güzel.
Ne güzel. Güzelmiş rengi. Alayım mı yoksa?
Niye hemen kaçıyorsun?
Nasıl? Dior'a bakıyorsun manyak mısın ya?
Hayır, sokuyorsun beni buralara.
Tamam, fiyatlara bakmaya geldik.
Tamam, o zaman sokmasaydın.
Önce burada bakacağız. Al bak. 20 euroya parfüm var, istiyorsan alayım. İndirim tarafından alabilirim bir şey. <laughs> Neyse gel şeye bakalım. Abur cubur tarafına. Yani kozmetik tarafı böyle derken Aybike'yi kay. Kız benim hanımım. Eşim. Eşim neredesin eşim?
Eşim ne ya?
Arkadaşlar bu arada biz şu an 7 Ekim. Dün nikahımız vardı, evlendik.
Eşim ne ya?
Eşimsin.
Karım ne? <laughs>
Aşkı tom, canı kom. Ne? Hangi canı kom? Hangi marka? Hangi aşkı tom? Biz öyle şeyler bilmeyiz.
Bere aldın mı sen kendine peki?
Hayır, annem onu dedi ya.
Ben kendime aldım mesela.
Ben beni al, o zaman bana aldır aşkım.
Öyle bir şey yok. Ben kendi kafam üşürse diye aldım.
Tamam, bana aldın işte.
Duracağım. Waikiki'ye bakalım. <laughs> Bu buralar sana fazla. Waikiki'ye bakalım. Oradan ucuz ucuz bulursak alalım.
Aynen, aynen. Bak, bak, bak gördün mü?
Böyle geziyoruz işte hava tarafı. Ben ilk kez buradan bir şeyler alabilir gözüyle baktığım için. Ama yine de pahalı geliyor şu an. Gençler şimdi video içeriğine dönersek, seri içeriğine. Balkan turu yapıyoruz balayında. Bunu da dedim ki benim burada anılarımı biriktirdiğim bir YouTube kanalım var. Bu da benim için değerli bir anı. Bunu da biriktirmem lazım. O yüzden video çekmeye karar verdim. Havalimanından başladık. Önce Saraybosna'ya gideceğiz buradan. Oradan da artık gerisini izlersiniz. <laughs> Tek tek söylemeyeyim. Güzel bir tur olacak ama bayağı keyifli olacak gibi duruyor.
Onun dışında bakacağım ben size bak.
Aşkım.
Bere al. Ben beremi vermem. Bere benim berem.
Berelik hava olacağını sanmıyorum. Ki zaten öyle bir hava olduğunda senin bereyi vermeme gibi bir ihtimalin yok.
Görürüz. Bu arada havalimanında bilinmeyen bir şey söyleyeyim.
Ben demeden veririm.
Bu tarafa geçtiğinizde hani bizim suyumuzu alıyorlar kapıda falan filan biliyorsunuz ya. Burada sıcak suda soğuk suda bedava gelip alabilirsiniz. Hemen LCY2'nin yanında birkaç noktada daha var.
Yeah? But I need boarding pass to go into the gate.
Türkiye eniştemizin bağırmış.
Gideceklermiş ayol.
Kolay gelsin. Oğuzhan Çaldıran sabah mail atmıştım. Teşekkürler.
Boarding pass'lerini verir misin?
He?
Ne ya?
Şu geçişler. Bak duş var bu arada.
Adam adını soyadını söylüyor.
Duşa girmek istersen duş var bu arada.
Giriyoruz ya.
Canım biraz da şeyimiz olsun.
Ego kas biraz.
Biraz da ağırlığımız olsun. 3 yıldır burada çalışıyoruz. <laughs> Evet, burası İgalanç arkadaşlar. Burada çok keyifli bir yerdir. Tavsiye ederim uçuşu olanlara. Kaç euroydu şu an hatırlamıyorum ama böyle güzel, güzel bir yer. Piyano var. Böyle oturma alanları var. Yeme içme zaten free. <laughs> Şimdi biz oraya geçiyoruz. <laughs> Kimseden çekinmeden ilk kez yiyeceğim. <laughs> Yedim evet ama çekine çekine yedim. Ha, kahvaltı saati mi ya? Ne varmış? Çantaları bir yere bırakıp gelelim. Ne diyor? O patlıcanlı bir şey yemezsin zaten.
Ben yemek yemek istemiyorum ya.
Tavuklu bir şey var orada. Ben şunlardan bir tabak yapacağım kendime. Ben de şöyle bir tabak yaptım. Bakacağım şimdi. Şu zaten hastasıyım.
Ben şöyle bir şey yaptım ama şu...
Bak şuradan istiyorsan makarna, köfte falan bir şey de alabilirsin. Ha, burada da varmış ya. Öyle bar var. Şimdi lunch işte aynı devam. Bu tarafı daha sakin. Yeni yapıldı bu taraf. O yüzden buraya geldik. Daha iyi ya. Öyle.
Gördüm şimdi F3A'ya vermişler bizim uçağı. Lounge'dan diğer ters tarafta, o yüzden erken çıktık biraz. Keşke ben bunu düşünemedim ya. Arasaydım lounge tarafına getirirdik uçağı. Neyse, yapacak bir şey yok. Biraz da bu tarafı gezmiş olalım. Burada da yine duty free var. Ya aslında havalimanına geldiğinizde yapacağınız çok aktivite var. Hani uçağı beklerken. Lounge var, müze var. Müzeyi şu an gösteremedim ama var yani müzemiz. Çalışıyorum diye demiyorum, havalimanımız güzeldir. Ama benim midem yandı. O lounge'da yediğimiz şeyden. Çok uzun zamandır uçağa da binmiyorum, o yüzden biraz gerginim. <laughs> 600 TL.
Aha, hiçbir şey değil. Ama az da. Bir de bine şunu da yapabilirim.
100 dakika. Bence gerek yok.
Bine şunu da.
İnternete gerek yok da 100 dakika yetmez mi?
Yeter. Tamam o zaman onu yapıyorum. Bir de şey, şu anki halimi kullanabileceğim, şu anki neyim varsa onu kullanabilirim.
Ha, yok.
Tamam bu o zaman.
Arabaya wireless aldık zaten.
Tamam aşkım.
Yani büyük ihtimal sadece navigasyonu açacak o bir. <laughs> Ne kadar kuvvetli bir şey olur bilmiyorum.
Ben güvenemedim ama o yüzden.
Tamam al, en azından ararsın da birilerini işte. Geçelim mi buraya? Tuvalete gideceğim mi?
<laughs>
Gideceğim mi tuvalete?
Ah keşke paniğini dışarıdan görebilsen.
Lan telefona gideceğim mi?
Gözleri doluyor. Kulaklarına dokunuyor.
Telefona gideceğim mi diyorum. Tuvalete gideceğim mi? Gel.
Aa.
Gideceğim mi gitmeyeceğim mi?
Hayır gitmeyeceğim.
Tamam geçelim o zaman. Dikkat et.
Geçtik şimdi.
<laughs> Uçak niye küçük ya böyle?
Panik atak başlıyor mu?
Biz daha büyük bir uçak seçmiştik.
Aşkım sakin.
Tam bir susuna sakin sakin bakıyorum. Daha çok geriliyorum.
<laughs> Benim daha da hoşuma gidiyor. <laughs> İnanılmaz keyif alıyorum şu an.
Direkt iniyoruz.
Geç. Geç geç.
Ben burayı kapatıyorum.
Gençler başlıyoruz.
To smoke in the lavatory, which are equipped with smoke detectors.
<laughs> Şimdi uçaktayız. Çek istiyorsan dışarı. Oha ne güzelmiş.
Seni çekmek daha mantıklı.
Should there be a loss of cabin pressure,
Hani paniğini,
Çeksene dışarı. Şu an panikteyim.
oxygen masks will drop down automatically from the service unit above your
stresini, nefes
Ne var?
seat.
alışını.
Panik atağım var ne?
Pull the nearest mask immediately.
Çek dışarıya çek, uçağı gör.
Remove your protective medical mask and, if any, face shield. Place the oxygen mask over your face, covering your nose and mouth. Pull the straps to adjust it and make sure your mask is well adjusted before helping others. Emergency exits are located on each side of the cabin at the front, center, and rear.
Başlıyoruz.
The exit signs will help you locate them. Take a moment now to locate your nearest sign, which may be behind you.
Yanımda biri yok ki, o yüzden çok şanslıyım.
In the event of an emergency evacuation, leave the aircraft following the exit signs and the illuminated path along the aisle.
Biri gelecek diye sabahtan beri kendimi tribe sokuyorum. Böyle rahatlıkla çıkıp gelebilirim.
To ensure a quick evacuation, please leave behind all hand luggage, high heels, and sharp objects.
Kahve koktu.
Ay, kulaklarım rahatladı.
Evet, şu an Saraybosna'ya indik. Böyle uçak körükten almadılar bizi. <laughs> Böyle aprondan gidiyoruz.
Telefonu versene bir.
Ya çeksene kendi telefonunu. He, şimdi aprondan gireceğiz 5 numaraya. Şöyle koşsam var ya, yasak. <laughs> Biz de böyle aprona git. Neyse, körük var da bu arada. Körükten vermediler. Arka kapıdan indik. Buradan gidiyoruz. Hacı bir böyle hafiften kar kokusu var. Soğuk. Bu Sahara'da yani harbi soğuk. Bakalım şimdi gidiyoruz. Girdik Saraybosna topraklarına. Öyle yani.
Bosna.
Nereye? Sarajevo.
Tek istediğim şey börek.
Börek mi?
Börek.
Sen sevdin mi o gün Saraybosna böreği?
Evet. Sizce börek midir? Börek midir?
Burada farklı yazılıyor ama.
Ha, ben
Allah.
bizim millete sordum.
Bence börek.
Ben de börek. Pardon, canım börek çekti demez. Canım
Evet, şimdi bir daha o körüğün olduğu yere geldik.
Neyse gençler, buranın bagaj alımı böyle. Böyle tatlı bir yer. Böyle çok nazik bir bagaj alım. Şimdi ben bizim havalimanındaki patır kütür ya. Aybike'nin bavulu da geliyor. Neyse ben yürümeyeyim ya. Aldım. Bir şey diyeceğim. Hepsini Aybike bilgili yazmışlar. Döverim bunları. Bir kere sen Aybike Çaldıransın artık. Bu şey, çantanı onun üstüne koy. Tamam, gümrük yok kız bunlarda. Bizim orada gümrük olmadan çıkamıyor. Evet. Saraybosna'ya hoş geldik. Saraybosna'ya hoş geldiniz. Delikanlı. Şimdi exchange var. Ama buradan exchange demeyeceğim. Bizim Enterprise. Ha, rent a car. Rent a car dışarıdaymış. Sarajevo. Sarajevo. Rent a car dışarıda yazıyordu da. Şu karşıda ofisler galiba. Havalimanından çıktınız gençler. Bura otobüs durağı galiba.
Yalnız hava bayağı
Taksi falan var. Hava bayağı kış havası bu arada.
Evet.
<laughs> Hava böyle kar kokuyor. Ekin abiyle.
Ve ben pantolon almadım. Bir tane pantolonum yok.
Hep elbise mi aldın?
Etek.
Aferin sana. Neyse buradan bakarız bir tane. Şimdi biz şeyden kiraladık. Europcar'dan kiraladık. Şu karşıda Sixt'i falan gördüm de oradadır herhalde. Sixt turuncu olduğu için hemen. Aşkım. İngilizcen lazım. İngilizcen lazım. <laughs> Arkadaşlar yurt dışında
Yes, I don't know.
İngilizce bilmemenin zararları. Şu Europcar'dan aldık biz. Europcar, Gold Car, Avis, Budget hepsi aynı yerde galiba.
İçeri mi gireceğiz?
Hı hı. Girmeyeceğiz mi?
Videonun açık olduğuna eminsin değil mi? Aşağı yazmıyor ama.
Ya açık açık.
Sen gir istersen bakayım.
Ben anlamam ki.
Tamam.
Şöyle kenara bırak. Sağdaki Europcar. Rezervasyon kodunu bakayım.
Hello, hey.
Hello.
Hello.
A reservation?
Yes.
Yes.
On what name?
Oğuz.
Oguzhan.
Ha.
Uzet ću ja ako si ti zaspana. Uzet će Ziga.
İstiyorsan ismini direkt göster.
Yes, ovo je Edar za 9 sati.
Odgovaram mail.
Okay, my colleague will take you.
Come here. We're going to need your passport and driving license.
Passport.
Sonra
Okay, Mr.
Oguzhan.
Kaldiran.
Evet.
Evet.
You made two reservations.
No.
No, one.
One.
Two. Reservation number this, you can see here, and also this one here.
I dalje nemamo od ovog frajera kilometre gorivo, ali ću ja razdužiti.
We can continue by this because everything is identical. I don't know how you made the two reservations, but we can continue with the one reservation. It's not a problem.
We have a one reservation.
Probably when you made a reservation somewhere online, you made an error or something.
Ha, 404 verdi demiş.
Ha, yeah.
We take error message.
Yeah, that's fine.
Yes.
So which one is the correct one? Okay.
Ja ću te u Korsu, što si ti... Nije Korsa. Yes.
We're going to need you to fill this out.
Na retrovizoru blokirat ću uzmem depozit.
So pen, and this is passport and driving license.
One more. Driving license.
Thank you.
Come. Burayı mı olur?
Hı.
Ko je li fakturisani, izvini?
Burayı doldurmuyoruz galiba.
Nisu, ima ovdje bruka, ja sam dobro završim pa ću proći
It's okay.
Yes.
na to.
In your reservation, you have the cross border, you have full protection, and you also have wireless internet.
Treba mesto zečka.
Yes.
Unfortunately, we don't have it available right now, but because this is not a prepaid reservation, we can just remove it from the price.
Can you repeat?
We didn't have it available, the Wi-Fi device.
Ha.
Yeah, so we have to remove it from the reservation, that's why.
Evet.
Okay. Why?
We will remove how much it costs from your reservation.
Okay. Okay.
I would maybe suggest for you, when you exit the airport, the gas stations, they are close here. You can buy a SIM card, it's cheap, and you have internet.
Ja, poslao je mene ovaj letalno.
Yok, SIM kart almak gerekiyor.
Gerek yok. Ben de şey zaten sorun yok.
Tamam.
Ne. Jel moguće da je šteta navratila
Neyse ki almadım
O zaman boşuna para verdim.
2900 maraka?
Tam işte onu olmadan rezervasyon yapacağım diye.
Hm?
Evet.
Onu şey yap.
Cross border var ama değil mi?
Ja.
Ne hangisi?
Ovdje, znači ovako možda pridno onda negdje
Cross border.
Cross border ne?
kudubljeno.
Sınır geçişi.
Do you have a home address in Turkey?
Fabian, je moguće da je nije
Turkey adres.
Is there cross border?
You have it here, yes.
Okay.
Arkadaşlar şu an Saraybosna sokaklarında araba kullanıyorum. Çok heyecanlıyım. Garip hissettim de. Euro Truck'ta gibiyim şu an. Trafik kurallarına çok dikkat ediyorlar. Ben de dikkat etmeye çalışıyorum. Alışmadık. Kalpte can durmazmış. Bak yaya yol vermedim yine. <laughs> Yaya geçidinde gidiyor. Ama arkadaki de vermedim. Bu arada demirli otobüslerden var. Yeşil bana yanıyor galiba. Ben geçtim ama. Ben Saraybosna. Şu insanlara yol vereyim ben. Geç abim geç. Kırmızı ışık yanıyor zaten.
Aa, masaj şeyini arayacaktım. Masaj.
Daha arama yetişmez daha.
Niye yetişmesin aşkım?
Aşkım saat 10 zaten. Ha lan burada saat dur 8 burada. <laughs>
Saat 10 falan değil.
WhatsApp'tan yazsana.
Saat daha 9 bile değil. Senin telefonunda. Tamam. Bayağı burası şeye benziyor. Bizim Tokilere benziyor. <laughs> Bak yalansa yalan değil.
Sen cahil, sen
Bildiğim bizim Toki. <laughs>
Cüheyla.
Toki çıkar mı burada bize? <laughs>
Yollar bozuk ama.
Yollar da yama yama.
Ey Saraybosna Belediyesi.
Geldik, ne oldu şimdi?
Saraybosna Belediyesi.
Yalan, gel bak gerçekten.
Oğlum binalara bak manyak.
Binalar aynı.
Aynı bu arada bizim Mimar Oba'ya benziyor.
Hatta Türkçe mi yazıyor şurada? Ne yazıyor? Yok değilmiş. Abartmayayım.
Demirli otobüs var. Görmek istiyorum onu.
Ben bir saattir ters tarafı çekiyormuşum biliyor musun? Lens burada sanıyorum. İnanamıyorum seni çekiyorum derken demek ki ben burayı çekiyordum. Elimi çekiyordum.